Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle güzel bir kenar örneği yapacağız. Çıtı pıtı bir örnek arkadaşlar, her şeye yakışan tanıdık bildik bir örnek aslında. Onu birazcık değiştirdim. <laughs> Yani üst, birazcık şimdi gördüğünüz zaman anlatırım. Şimdi şöyle iki tane zincirimi çektim arkadaşlar. Şöyle tepeden başlıyorum. Daha önce yaptığım bir örneğin değiştirdim o yüzden. Şimdi gördüğümüzde şöyle başını doladım arkadaşlar. Şuraya bir tane dibine, hemen dibine bir tane trabzan yaptım. Şu şekil. Ay arkadaşlar pardon. Pardon. Zincir çekmiyorum pardon arkadaşlar. Şöyle trabzanı yapıyorum. Trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 zincir ve başını doladım. Bunun içini 1, 2, 3, 4, 5 tane trabzan doldurdum. Bakın şöyle. Zincirim hariç. Biraz aralarını geniş verelim arkadaşlar şöyle. Çok sıkışık şey olmasın. Bakın arasını bayağı geniş verdim. 1, 2, 3. Yine buraya 1, 2, 3, 4, 5 tane trabzan doldurdum. Başını doluyorum. Bu sıramız böyle gidecek arkadaşlar. Bu örneği zaten daha önce yapmıştık biliyorsunuz. Bu şekli yapmayı. Bakın şöyle. Bunu yapmayı zaten daha önce yaptım sizinle. Biraz birkaç tane öreyim. Sonra üstünü yapalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın araları bayağı gayet uzun veriyorum. Örneğimizin marullanmasın diye. Gördüğünüz gibi hatta birazcık daha bunu birazcık daha ileriye batabilirim. Marullanmasın arkadaşlar yaptığımız örnek. Şöyle 1, 2, 3. 1. Şöyle biraz hızlı geçeyim buraya. Bunu da yapayım, ondan sonra üst örneğimize geçelim. Trabzanım normal iki seferde çıkıyorum. 5 tane trabzan yapıyorum.
Şunu şöyle ipimi böyle bırakayım. Bunun sonuna kadar gidiyoruz arkadaşlar. Örneğimiz şeyimizin sonuna kadar gittikten sonra. Şimdi şuradan ben tekrar üstüne örneğimi yapacağım. Şöyle yine bunu bağladım. Şöyle bakın düğüm yaptım arkadaşlar. Şu ilk bağladığım yerden şu sık iğnemin olduğu yere batarak sık iğneyle bağladım. 1, 2 zincir çektim ve şuradaki zincirime bir tane sık iğne yaptım. Sonra onun yanındaki zincir trabzana 1, onun yanındakine 2 arkadaşlar. Bakın 3 tane daha trabzanım var. Şöyle 3 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3. trabzanımın içine şöyle ikili kanat aldım. Üzerine sık iğnemin bir pimpirik yaptım ve şu iki trabzanımı daha tığım herhalde biraz sıkıntılı arkadaşlar. Hep ördüğüm tığ ama böyle bazen takılıyor. 1, 2 tane daha sık iğne yaptıktan sonra 1, 2 zincir. Bakın şu zincirimin içine batıyorum. Zincirin tepesine de batabilirsiniz, içine de. Daha sonra trabzanlarımın içine, tepesine sık iğne. Bakın 2 yaptım. Üçüncüyü yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çektim ve şu ikili kanadı yakaladım. Şöyle gözüküyordur inşallah. Şöyle sık iğnemi yaptım, pimpiriğimi ve iki tane daha sık iğne yapıyorum. Allah Allah, bu ipte mi sıkıntı var acaba? Telini çıkartıyor. 2 sık iğne, 1, 2 tane daha yaptım. Bakın şöyle 1, 2 zincir. Hemen sıkı şuradaki zincirimin içine bir sık iğne battım. Bakın arkadaşlar, şu şekil örneğimiz. Bunu üzerine süs gibi yaptım işte arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Şöyle 1, 2, bakın 3 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 tane zincir yaptım. Sık iğne yaptım pardon. Hemen şu ikili kanadın içine batıp bir sık iğne yapıyorum. Ve şu iki sık iğnemi trabzanımın tepesine de iki sık iğne yapıyorum. Ve 1, 2 zincir, hemen diğerine geçiyorum.
Burada 5 tane trabzanım var çünkü. Bakın bu 1, 2, üçüncüyü de battım. 1, 2, 3. Üçüncünün tepesine bir tane pimpirik yapıyorum. Ve iki tane trabzanımın tepesine de sık iğne yapıyorum. Ve buradaki zincirimin tepesine, pardon, zincirimi çekmeyi unuttuk. Orada bir zincir de çekseniz olur arkadaşlar. Eğer çok mağrurlanırsa örneğiniz, hiç uğraşmayın. Oraya bir zincir de çekseniz olur. Şunu da yapalım. 1, 2, 3 yaptım. 1, 2, 3 zincir. Pimpiriğimi de yapayım. Ve devam ediyorum. 2 tane şurada trabzanım var. Tepelerine birer tane sık iğne. Bakın arkadaşlar, örneğimiz bu şekilde. Ben çok beğendim bunu arkadaşlar, bu fikri. Böyle yaparken hoşuma gitti. Sizinle de paylaşayım istedim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Başka başka renklerden de uygulayabilirsiniz. Bazen battaniyenizin içindeki renklerden bu şekilde iki renk şeklinde uygulayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.